Cuma hutbesi. Bismillahirrahmanirrahim. Merhamet. Muhterem Müslümanlar, merhamet, İslam ahlakının ve müminlerin en temel özelliklerinden biridir. Yüce Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinin bir ve üç ayetlerinde, Yüce Allah'ın en çok bilinen ve anılan Rahman ve Rahim sıfatlarını zikreder. Bir bu iki sıfat, Allah'ın kullarına olan şefkatini, sevgisini ve bağışlayıcılığını ifade eder. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz S A V de merhamet konusunda bizlere örnek olmuştur. Onun hayatı, insanlara, hayvanlara ve hatta doğaya karşı gösterdiği merhametle doludur. Hutbemin başında okuduğum hadisi şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Allah, insanlara merhamet etmeyene rahmette bulunmaz. Tırnak işareti. İki Bu hadis, merhametin karşılıklı bir ilişki olduğunu ve merhamet bekleyen kişinin önce kendisinin merhametli olması gerektiğini vurgulamaktadır. Kıymetli müminler, merhamet sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir eylemdir. Zorda kalanlara yardım etmek, mazlumlara sahip çıkmak, yetimleri gözetmek ve insanlara güzel sözler söylemek, merhametin en güzel örneklerindendir. Günlük hayatımızda, ailemize, arkadaşlarımıza, komşularımıza ve tüm insanlara karşı merhametli davranmak, hem dünya hem de ahiret hayatımız için büyük önem taşır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav. O zaman bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse, sanki candan bir dost olur. üç üç. Muhterem Müslümanlar, merhametli olmak, sadece bireysel bir meziyet değil, toplumsal barış ve huzurun temelidir. Bir toplumda merhamet yaygınsa, o toplumda sevgi, saygı ve dayanışma da güçlü olur. Merhamet, aile bağlarını kuvvetlendirir, komşuluk ilişkilerini sağlamlaştırır ve toplumun her kesiminde barışı tesis eder. Aziz müminler, merhamet duygusunu kalplerimizde diri tutalım ve hayatımızın her alanında bunu uygulayalım. Başta anne ve babamıza olmak üzere ailemize, komşularımıza, iş arkadaşlarımıza ve tanıdığımız, tanımadığımız insanlara karşı merhametli olalım. Unutmayalım ki, merhametli olan kimse, Allah'ın rahmetine ve affına layık olur. Bu duygu ve düşüncelerle hutbemizi bitirirken, Yüce Allah'tan bizleri merhametli kullarından eylemesini niyaz ediyor, hutbeme şu dua ile son veriyorum. Allah'ım, kalplerimize merhamet duygusunu yerleştir. Bizleri merhametli kullarından eyle. Zorda kalanlara yardım etmeyi, mazlumlara sahip çıkmayı, yetimleri gözetmeyi bizlere nasip eyle.
Allah'ım, bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten muhafaza eyle. Amin. Hollanda Diyanet Vakfı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.